Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Ekim ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta Koç burçlarını neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Yorgunsun Koç burcu. Seni yoran birisi var. Yani bu ilişkinde sanki aklındaki kişi ya da eşin olabilir. Yorgun çıkıyorsun. Bunu almışsın artık. Mutlu olmak istiyorsun. Bir şeyleri düzeltmek istedikçe, hani bu ilişkiyi düzeltmek istedikçe sanki daha da böyle olaylar karışıyor gibi. Karşı taraflı bir konuşmanız lazım ikinizin. Artık bunu eşinle mi yaşıyorsun, aklındaki kişiyle mi? İlişkinde biraz sıkıntılar var. Bu da seni gününü de etkiliyor, davranışlarını da etkiliyor gibi. Ama sevgi var aranızda arkadaşlar. Sorunlarınızı halledeceksiniz. Şimdi burada gözle alakalı bir tedavi ya da işte gözle alakalı bir ameliyat olma durumun var. Ya işte yakını göremiyorsun, ya uzağı göremiyorsun, ya katarak gibi sorunlar yaşayanlarınız var sanki. Bununla alakalı bir ameliyat olma kararı alanlarınız olacak. Bu süreçte sevdiğin insan yanında olacak gibi. Yani bu yakınından birisinin olabilir, ailenden birisinin olabilir ya da senin. Ama birisinden de destek göreceksiniz yani bu anlamda. Evet canlarım benim. Kafanız karışık ama bu karar veremediklerinizden dolayı ve önemli kararlar alacaksınız bu hafta. İyice düşünerek karar vermenizi istiyorum. Şimdi bu işle alakalı da olabilir. Bir iş koşturmacanız var ve bir imza meseleniz var bu hafta. Kesinlikle olumlu bir yanıt da alacaksınız bir iş peşindeyseniz. Hani neyin olmasını istiyorsan ya da ne için koşturuyorsan güzel bir cevap gelecek sana bu hafta. Evet, kısa yollarım var. Birkaç tane yolum var bu hafta. Kısa kısa 2-3 tane yola gideceksin. Bunlar arkadaşlarınla buluşma olabilir. İşle alakalı koşturmacan olabilir ama neyse sana iyi gelecek. Değişime çok ihtiyacım var arkadaşım Koç burcu. Hep aynı şeyleri yapmak seni yoruyor ama artık sen her şeyin farkındasın, ne yapmak istediğinin ve senin ailesel problemlerin var. Aile büyükleriyle ya da kardeşinle. Bunları da bir çözmek isteyeceksin ya da artık bırakacaksın uğraşmayı. Yani farkındalık var sende, bir şeyleri artık fark ediyorsun ve yeter diyeceksin. Bir karar buralarda da alabilirsin yani ailesel konularda. İşte belki miraslık durumlarda bir sıkıntın var, anlaşamıyorsun ya da işte Farklı nedenler olabilir ailesel konularda. Hepinize göre değişebilir bu durum ama kırgınlıklar var. İşte düzeltmek isteyeceksin ya da işte istediğin gibi durumlar olmayınca da kendini geri çekebilirsin arkadaşım. Sessizleşebilirsin. Kırgınlık olabilir diyor bakın. Yani biraz zamanı akışa bırakmalısın. Eğer bu durumlar dediğim gibi yaşanırsa arkadaşım, onun işaretleri var çünkü. Yıpratma kendini. Sen doğru olanı yap. Gerisini karşı taraf anlamıyorsa geri çekil, sessiz kal. Ama eninde sonunda durumlar düzelecek, aranız düzelecek. Kimlerle sorununuz varsa. Şimdi kalabalık ortamlar çok çıkmış. Yani bir nikaha katılabilirsin, bir düğün meselesi, sorunlar olabilir buralarda da ama sen ilaç gibi geleceksin insanlara, sevdiklerine, tanıdıklarına, arkadaşlarına. Yani zor günlerde insanların yanında olmak isteyeceksin bu hafta. Ve övgüler alabilirsin. İyi niyetlisin arkadaşım. Koşacaksın yani. Kimin ne sıkıntısı varsa koşmak isteyeceksin. Sevdiğin insanla bir yere gitme ihtimalin var. Ya eşinle olacak bu ya da işte aklındaki kişiyle bir yerlere gitme planlarınız olacak bu hafta ve bu durumlar size çok iyi gelecek. Sorunlarınız varsa da konuşma fırsatlarınız gelecek arkadaşlar. Şimdi sen bir yasak bir şey yaşıyor gibisin. Beni dinleyenlerin arasında yasak aşk yaşayanlar var. Bakın burada da bir dikkat uyarısı var. Yani aileden birileri duyabilir ya da işte seni gözlemleyen birisi var. Birisi sana sıkıntı vermek isteyebilir. Bu durum gizemli arkadaşlar, hani duyulmaması gereken bir şeymiş gibi ama birisi sana hasetlik düşünüyor. Dikkat et arkadaşım. Bunu yaşayanlar için söylüyorum. Bu hepinize geçerli değil. Dikkat etmelisin. Evet. Şimdi sen bir para elinden çıkacak. Bu bir borcunla alakalı bir para. Ama rahatlayacaksın, çok rahatlayacaksın. Sanki bunu çok tam beri düzeltmek istiyorsun, ödemek istiyorsun, rahatlamak istiyorsun. Bir icralık konusu muydu bu? Bir malına el mi konuldu? Bunu kaldıracaksın arkadaşım. Yani bu durumu düzelteceksin. Ve yeni işe girenleriniz olmuş, ilerleyeceksin arkadaşım. İş beklentin varsa da biraz daha koşturman lazım. Sanki hani pes etme, olumsuz cevap almış olabilirsin. Sakın bu senin umudunu kesmesin Koç burcu. Daha iyi bir imkan geliyor sana. Daha iyi iş imkanı gelecek. Olmayan ne olduysa hayatında hayırlısı. Daha hayırlısının gelmesi içinmiş. Evet. Şimdi sen muhabbetlerin artacak. Burada arkadaş ortamlarında daha iyi böyle Anılacaksın, arkandan güzel konuşmalar olacak, kulağına gelecek, sevildiğini hissedeceksin arkadaş ortamında ama birisiyle de bir kırgınlığın var. Yıldızın bir türlü tutmuyor ve ortak arkadaşlarınız da var. Şimdi sen keskin olacaksın arkadaşım ya da böyle olmalısın. Hani bu kişiyle alakalı seni barıştırmak isteyebilirler. Ortak arkadaşlar var çünkü. Sen net olacaksın. Gerçekten barışmak istiyorsan ona göre davran ya da istemiyorsan bu duruma sizin karışmanızı istemiyorum diyebilirsin. Çünkü burada bir başkalarıyla da sorun yaşayabilirsin bu durumla alakalı. Keskin ol yani. Evet, gözyaşı dökmüşsün ama bir başkasıyla alakalı bu durum. Kiminiz aşkla alakalı sıkıntıda ve gözyaşı döküyorsunuz. Kiminiz de ailesel bir durumdan dolayı. Yani senin ailenden birisinin bir sorunu var. Cezaevinde yatan birisi olabilir. İçeri giren birisi, kapalı cezaevi. Ve bu durum seni de çok etkiliyor arkadaşım. Artık kim ise bu ailenden ya da işte çok yakınından, akraba çevrenden birisinin böyle bir durumundan dolayı üzülebilirsin, gözyaşı dökebilirsin. İşte ailenin üzüntüsüne üzülebilirsin. Bir şeyler var burada hissediyorum. İşte onların yanında olmaya çalışacaksın ya da bu kişinin yanında durmaya çalışacaksın ama kendisinin de sebep olduğu sıkıntıları var. Yani bu kişi kim ise bu yatan kişi. Evet, biraz zamana yayılmış arkadaşlar bu durum ama sonrasında temize çıkacak diye gözüküyor bende. Evet, tabağa bakalım canlarım. Üzülmeyin arkadaşlar, her şey bizim için ama kendi hataları da varmış yani bu kişinin. Biraz bunlardan dolayı yatabilir. Evet, şuraya peçetemizi koyalım ki arkadaşlar dökülüyor. Şimdi senin kafa karışıklığın var ama bu hafta bunları çözmek isteyeceksin. Rahatlamak isteyeceksin. Sana sıkıntı olan ne varsa hayatında bunları düzeltmek isteyeceğini görüyorum. Evet. Ziyaret yapacaksın. Bir yakınının ziyaretini yapacaksın. Çoktan beri gidemediğin ailenden birisi olabilir. Bir ziyaret düşüneceksin ailenle. Kendi çekirdek ailenle gitmek isteyebilirsin evliysen. Bekarsan da ailenle gidecek gibisin. Evet canlarım benim. Yani şimdi burada kızgınsın sen. Birilerine kırgınsın ya da işte kızıyorsun. Bu hafta da olabilir bu durum. Bakın öncesinde olmayabilir. Çünkü haftalık bir bakım bu. Kızabilirsin birine bu hafta. Ama olayları çok büyütme arkadaşım. Çünkü sen artık rahatlayacaksın. Bu Kasım ayı sana çok iyi gelecek ve ilk haftasındasın Koç burcu. Sevgi anlamında Birisini gözden çıkartmak isteyebilirsin. Kızabilirsin. Ondan sonra hayatından çıkartmak isteyebilirsin ama ani karar verme. Yani yargılama. Karşındaki insanı çöz, anla yani durumu iyice anlamadan sakın bir beraberliğini bitirme bu hafta. Ya da evliliğini bitirme. Bak sana bu konuda uyarı yapıyorum. Çünkü senin duyduğun gibi ya da gördüğün gibi bir şeyler olmayabilir. Aranızdaki sorunlar neyse ani hareket verme. Birisini bu hafta hayatından çıkartma. Emin olmadığın hiçbir konuda yorumlar yapma bu hafta. Demek ki bazılarınız ya duyduğundan ya gördüğünden etkilenecek. Şimdi senden bir şey saklanılmasını istemiyorsun Koç burcu. Çünkü sen bir lider bir yapın var. Demek ki ya bir yalan yakalayacaksın sevdiğin insandan ya da eşinden ve bu durum seni düşündürebilir. İyi düşünmeyebilirsin. O yüzden ani hareket yapma. Sonradan pişman olabilirsin. Bunun bir nedeni var sanki. Bunu sana yapan kişinin bir nedeni var. Açıklayabilir. En azından dinle. Şimdi sen bir para elinden çıkacak. Bir borçla alakalı da gözüküyor bu durum. Bir de alacağın bir şeyle alakalı da gözüküyor. Niyetinin önü çok açık. Bir tarlan mı var, arazin mi var? Ya buraya bir yer yaptırmak istiyorsun. Kiminiz yaptırmak isterken kiminiz de satmak isteyecek. Değerlendirmek isteyecek. Ama değeri de artmış yani burasının. Aldığınızdan daha farklı bir fiyata satıp kar etmek de isteyebilirsin arkadaşım. Belki de bu işle uğraşıyorsun. Alım satım işte hangisine uyuyorsan. Güzel kazançlar elde edeceksin ve iyi hissedeceksin kendini. Bir şey başaracaksın yani. Bu malla mülkle alakalı. Satmak ya da almak gibi. Evet, hukuksal bir durum hissediyorum. Bir davan olabilir. Belki de bu işle uğraşıyorsun ya da bilmiyorum arkadaşım, artık bu neyse çözülecek artık. Günü yaklaşmış, artık bu sorun gidecek. Kafanda çok büyütüyorsun ama senin için çok önemli bu. Bir tazminat durumu olabilir, bir parayla alakalı olabilir. Belki de böyle miraslı konularda hukuksal bir dava açmak isteyebilirsin. Ne olacaksa arkadaşım, bunlar olduysa da güzel sonuçlar olacak. Hakkın sana gelecek. Adalet senden yana bu hafta. Hukuksal ve mahkeme konularında. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Alma verme dengesini koruyalım canlarım. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.